Evet sevgili seyirciler, yedi Haziran genel seçimlerinde artık geri sayım başladı. Partilerden milletvekili aday adayları da tek tek adaylıklarını açıklamaya başladı. Yani lafın özeti, siyaset arenası hareketlendi. Ee, bizler de Manisa'da Manisalıların tercihlerini yapmalarında yardımcı olmak adına aday adaylarını sizlerin ekranlarınızın başına getirerek e, onların fikirlerini, projelerini ve savundukları değerleri sizlere aktararak seçimlerinize yardımcı olmaya çalışacağız. Bu çerçevede ana haber bültenimizin şu anda bir konuğu daha var. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili aday adayı Sayın Cahit Kaplan. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ederim.
Siz...
Biz çok yoğunuz.
Evet, onu diyeceğim. Siz aday adaylığınızı açıklayalı epey bir süre oldu. İlk açıklayanlardan biri de sizsiniz. Bu süreci nasıl değerlendirdiniz?
Ben aday adaylığımı açıklamadım aslında. Şöyleydi, aday adayı olma ihtimalim üzerine partinin belirlediği süre içerisinde istifa etmem gerekiyordu.
Evet.
İstifa ettim. Bugün itibariyle göğsümü gere gere aday adayıyım diyorum.
Diyorsunuz. Peki bu süreçte e, tabii ki parti teşkilatları başta olmak üzere sahada çalışmalarınız oldu. Bu çalışmalar nasıl gitti? Aldığınız reaksiyonlar ve yansımalar nasıl?
E, Gayet güzel. Şimdi bizim partimiz artık diğer siyasi partilerden farklı olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün bize öğretisi olan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir iradesini biz Cumhuriyet Halk Partililer olarak kendi partimizde işletiyoruz. Daha genişlesin istiyoruz ama bütün partileri üyelerimizin katılımıyla yirmi dokuz Mart'ta bir ön seçim gerçekleştireceğiz ve kontenjan kullanılmadan bütün milletvekili sıralamasını artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri yapacak.
Evet, siz de e, Sayın Özgür Özel de e, kontenjan olmaması noktasında e, çok ısrarcıydınız. E, bu haber genel merkezden geldi. E, bunu olumlu karşılıyorsunuz.
Ben e, yaşamım boyunca özellikle son on yıldır parti içi demokrasiyi savunan bir insanım. Ve bütün mücadelem bunun içerisinde geçti. E, ne mutlu ki örgüte ilk il başkanı olduğum gün verdiğim sözlerin tamamını yerine getirmiş oldum. Bunun huzuru, mutluluğu içerisindeyim.
Peki bu ön seçim kararının partiye artıları neler?
Müthiş artıları var. Çünkü bir tanesi şu, üyelerimizin itibarını artırıyoruz.
Diğer siyasi partilerde adaylar liderlerin iki dudağının arasından belirlenirken Cumhuriyet Halk Partisi'nde adaylar örgütteki bütün üyelerin iradesiyle onların vicdanından süzülerek gelen bir yapı olacak. Dolayısıyla aday olan arkadaşlarımız, milletvekili olan arkadaşlarımız Cumhuriyet Halk Partililerin milletvekili olarak oraya geçecekler. Bu çok, bu çok önemsediğimiz bir şey. Bir başka e, özelliği daha var. Birçok aday adayı arkadaşımız var bizim. Biz Cumhuriyet Halk Partisi politikalarını emek yoğun bir çabayla, çalışmayla e, kitlelere, insanlarımıza ulaştırmak zorundayız. Çünkü e, yeteri kadar biz e, hem görsel medyadan hem yazılı medyadan yeteri kadar faydalanabilen bir parti değiliz. Şunun için değiliz. A K P iktidarının olduğu süreçten bugüne kadar o baskıcı anlayışlarla bütün kurumları baskılayan, korkutan, sindiren, hatta onları tehdit eden, hatta onları cezalandırma noktasına dahi götüren bir noktadayız. Ee, basın özgürlüğü itibariyle e, Türkiye'nin uluslararası arenada hangi noktada olduğunu hepimiz biliyoruz. E, dolayısıyla insanların özgürce haber almaları, insanların Cumhuriyet Halk Partisi politikalarının neler olduğu ile ilgili konuda bilgi sahibi olmaları çok önemli. Bunu gerçekleştireceğiz. Bütün üyelerimizden talebimiz, beklentimiz şu. iki bin on beş çok zorlu bir süreç olarak geçecek. Kim iktidar olursa olsun iki bin on beş zorlu geçecek. Niye? A K P kendi iktidar süreçlerini çıraklık, kalfalık, ustalık diye tanımladı. Ustalık döneminde Cumhuriyet'in bütün değerleriyle karşı devrim anlayışı içerisinde savaşan bir iktidar var. Parti devleti oluşturdukları, bütün kurumları kendi hegemonyasını tutmaya çalıştıkları bir sürecin içerisinde. Onun için iki bin on beşte e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak oraya gidecek olan arkadaşlarımız zorlu bir sürecin içerisinden geçecekler. Ciddi bir direngenlik ortaya koymaları gerekir. Yeniden Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Cumhuriyet'in değerlerini, aydınlık bir Türkiye'yi, güzel bir Türkiye'yi yeniden inşa etmek durumundalar. Bunlar ustalık döneminde yaptıklarına baktığımızda önce ne yaptılar? Her zaman bir korku imparatorluğu kurmaya çalışıyorlar. Önce ne dediler? Balyoz, Ergenekon. Sonra o süreç geçti. Bu balyozcular, Ergenekoncular, bütün faili meçhul cinayetleri işleyen bunlardı. Bunlar meşru hükümeti devirmek için planlar düzenlemişlerdi. Yani ülkede gördüğünüz ne kadar olumsuzluk varsa evet, bu Ergenekon ve balyozcular yapıyordu bunu. Şimdi gördük ki sonra ne dediler? Bunlar kumpasmış dediler. Yeni bir korku. Kim o korku? Kendi aslında başından beri beraber yürüdük biz bu yollarda. Ne istedikler, istediler de vermedik dedikleriyle bir paralel devlet anlayışı içerisinde başka bir korku koydular. Şimdi ne yapıyorlar? Şimdi düşman yaratıyorlar. Yeni düşman yaratıyorlar. Kim yeni düşman? Merkez Bankası. Niye? Merkez Bankası niye düşman olsun?
Yeni düşman o. Niye? Çünkü insanlar artık gırtlağına kadar borcun içerisine battılar.
Peki sizin bu konulardaki çözüm e, önerileriniz neler olacak?
Döndüremiyorlar borçlarını.
Parti olarak ve sizin milletvekili adayı olarak.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim birinci önceliğimiz elbette vazgeçemez, vazgeçilmezlerimizden bir tanesi Türkiye'de özgürlük ve demokrasi devrimini gerçekleştirmek durumundayız. Değişen dünyadaki ve konjektürel yapı içerisindeki durum itibarıyla özgürlükler insanların en baş taleplerinden bir tanesi. Ama ülkemizde öyle bir noktaya geldi ki, kırsalda öyle bir noktaya geldi ki insanların özgürlük ve demokrasi talepleri ekonomik taleplerinin gerisine doğru düşmeye başladı.
Özgürlük ve demokrasiyi geliştirmek adına e, partinizin bu konuda bir programı, planı var mı? E, ya da milletvekili adayı olarak ben özgürlüklerin önünü açmak adına şunu yapacağım diyebileceğiniz bir şey var mı şu anda?
Yok. E, bireysel olarak Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri kendi programlarına bağlıdır.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi programı hem iktidara geldiğinde ezilenden yana tavrını ve duruşunu, yani emekten yana olan e, iradesini ortaya koyacaktır ve çözüm önerilerini sol tercihleri ön plana çıkartarak yurttaşların karşısına bunu koyacaklardır. Cumhuriyet Halk Partisi ne zaman iktidara gelmişse sol tercihleri öne çıkardığında gelmiştir. Bülent Ecevit dönemini hatırlayın, yetmiş dört yetmiş sekiz dönemini toprak işleyenin, su kullananın dedik ve Cumhuriyet Halk Partisi iktidar oldu. Ne ezilen ne ezen, insanca hakça bir düzen dedik ve Cumhuriyet Halk Partisi iktidar oldu. Yani sol çözüm önerileri, çiftçinin yanında olan, işçinin yanında olan, emeklinin yanında olan, küçük esnafın yanında olan, yani kimsesizlerin kimsesi noktasında bir sosyal devlet algısı içerisinde herkesi kucaklayan, sarmalayan bir yapının olması gerekir.
Evet.
Bunlar A K P iktidarı ustalık döneminde bütün değerlerle savaştılar. Orduyu bitirdiler. Yargıyla ilgili konuda kendi istedikleri düzenlemeyi oluşturdular. Milli bayramları kutlamamızı, Mustafa Kemal'e karşı insanların sadakat duygularını, onun silah arkadaşlarına, bu ülke için şehit olmuş insanlara karşı minnet ve şükran duygularını ifade etmelerinin önüne geçtiler.
Evet. Bunların detaylarını ilerleyen e, zamanlarda sizlerden alacağız. Ana haber bülteni olduğu için bir aday adayımız daha var.
Evet, evet.
Onunla da görüşeceğiz. Onun için ben verimli kullanmak adına bir diğer soruyu yöneltmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ni Manisa'da durumunu nasıl görüyorsunuz?
Cumhuriyet Halk Partisi Manisa'da beş milletvekili çıkaracak. Ve bunu göreceksiniz. O dar boğazın içerisine soktukları, çaresizliğin içerisine soktukları bir arayış içerisinde olan kitlelere Cumhuriyet Halk Partisi umut olacaktır. Önümüzdeki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi birinci aşamayı gerçekleştirdi. Bizim milletvekillerimizi bizim üyelerimiz seçecek dedi.
Ön seçim.
İki, iki, Cumhuriyet Halk Partisi seçim bildirgesini oluştururken kitlelere umut veren, Kendi örgütüne, kendi örgütünü heyecanlandıran ve topluma güven veren bir projeyle ortaya çıkacak.
İki.
Bunun en önemli parçalarından bir tanesi göreceksiniz. Bizi C H P gelirse faizle e, tehdit eden, C H P gelirse faizler yükselir diyen bir iktidara karşı Cumhuriyet Halk Partisi'nin nasıl ekonomik çözümler, nasıl insanların geleceği planlamalarına uygun duruşlar olacağını Cumhuriyet Halk Partisi seçim bildirgesinde hep beraber göreceğiz. Ve onlara güven verecek bu seçim bildirgesi.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun. Kısıtlı zaman içerisinde birçok mesajı da iletmenize e, fırsat tanımaya tanıdık, çalıştık. E, Allah nasip ederse ilerleyen zamanlarda artık bu sürecin e, süreç çerçevesinde sizlerle tekrar birlikte olacağız.
Ben, ben Cumhuriyet Halk Partilere bir tek küçük mesajım var.
E, tamam, buyurun, buyurun.
O şu, seçeceğimiz iki bin on beş çok zorlu bir süreç olacak. Seçeceğimiz milletvekili arkadaşımız örgüt kültüründen, geleneğinden yetişmiş olması lazım. Tarlanın çamurunu, tozunu biliyor olması lazım. Temsil yeteneği güçlü olması lazım. Sol ideolojik donanımla olması lazım ve örgüt bağının güçlü olması lazım. Atalarımız demiş ki yukarıya çıkarken yolda gördüklerini unutma. Aşağıya indiğin zaman, ineceğin zaman yine onlara rastlayacaksın.
İlk göreceklerin onlardır.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum efendim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çalışmalarınızda başarılar.